Değerli Bannerlord sevdalıları, hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün yeni haberler var. Yeni haberlerin dışında birkaç gündür gündemde olan GeForce Now meselesinde bir kullanıcısı olarak, eski bir kullanıcısı olarak konuşmak istiyorum. Onun ardından da efsane şeyler var. Biraz sonra hepsinden bahsedeceğiz. Önce GeForce Now'dan başlayalım. Yine parmağımı şıklattım, fark ettim. GeForce Now biliyorsunuz Türkiye sunucuları geliyor, gelmek üzere, geldi. Ama fiyatlar bizi tatmin etmedi. Şimdi Bannerlord çıktığından bu yana yayınlarımı ve videolarımı çok büyük oranda GeForce Now'dan yaptım. O yüzden de birçok farklı oyunda Bannerlord'da deneyimleme şansı buldum. Öncelikle GeForce Now'un olayı, bir oyuna sahipsiniz ama bilgisayarınız kaldırmıyor. O yüzden de GeForce Now sayesinde yurt dışından bir bilgisayara bağlanıp onun bilgisayarından kendi internetinizi harcayarak oyun oynuyorsunuz. Ve hiçbir şekilde kasma bilmem ne sıkıntı olmuyor. İnternetiniz iyiyse, internetiniz iyi değilse Japon sanat eseri gibi izleyebilirsiniz oyununuzu. Sonuç olarak aslında güzel bir olay. Ama yurt dışı sunucularını kullanırken bile fiyat gerçekten GeForce Now Türkiye'ye göre çok daha uygundu. Yani Turkcell'in eline verilmeden önce, GeForce Now'la anlaşmadan önce çok daha uygundu. Hatta en son yanlış hatırlamıyorsam kırk beş elli civarı olması lazım aylık. Hatta altı aylıkta üyelik aldığınızda daha da uyguna geliyordu. Fiyatına vesaire daha fazla demek istemiyorum. Siz zaten yeterince bu konuları duymuşsunuzdur. Hemen yeniliklere geçelim. bir nokta beş nokta dokuzun betası geldi. bir nokta beş nokta sekizin de tam sürümü geldi. Şöyle bir özellik var. N P C karakterleri artık yoldaşlar gibi bizimle birlikte görevlerin içinde bulunabilecek. Yani şöyle düşünün. Köylerde bazen sıkıntı çıkıyor. E, görev icabı bazen kan davası görevinde özellikle yoldaşınızla birlikte sorunu çözmeye gidiyorsunuz. Şimdi yoldaşınız yerine karınız, kardeşiniz veya oğlunuzla birlikte görevi de yapabileceksiniz. Bu bence güzel bir ayrıcalık. Yani kardeşimizle hani birebir mevzuya girer gibi görevimizi yapmamız falan, bunlar güzel özellikler bence. Bu eklenmiş. Performansı ve bellek kullanımını iyileştirecek yeni bir sistemle geliştiriyorlarmış bu arada. Ve artık daha düzgün bir şekilde sancaklarımızı düzenleyebileceğiz. Çünkü sancak düzenleyici bir renk değiştirici düğmesi eklenmiş. Şuna demek istiyorum. İsyan mekaniği ortaya çıktığından bu yana o özelliğin ne kadar oyun içinde yer bulduğunu gördük. Çünkü sürekli isyanlar çıkıyor. Sürekli olaylar dönüyor. Siz eğer düzgün bir şekilde devleti, şehri yönetemezseniz isyanlar çıkıyor ve orada yeni bir devlet kuruluyor. İsyancının da kendi hanedanı oluyor. Bir isyancı ile uğraşmak gerçekten sıkıntılı. O yüzden şehrinizi düzgün bir şekilde yönetmeniz gerekiyor. Dikkat etmeniz gerekiyor. Oradaki özelliklere bakarak ne eksik ne fazlaysa onu bir dengede tutmanız gerekiyor. Savaş ve kuşatma sırasında bir lordun ölmesi artık ilişki cezasına yol açmayacak. Pataküte öldürebilirsiniz artık. Yapay zeka ile ilgili güzel bir gelişme var şimdi. Yaralı oranı yüksek olan gruplar düşmanlar tarafından yakalanma riskini azaltmak için artık yerleşim yerlerini daha sık ziyaret edecek. Şu noktada güzel. Ben kendi devletimdeki lordlardan hatırlıyorum. Abi bakıyorum otuz kırk adam toplamış, direkt çıkıyor iki yüz kişilik bunu indiriyor. yüz kişilik indiriyor bunu. Orada da şey diyorsun lan, birinin adam akıllı topla ondan sonra git yani meydanlara. Yani bu iyi oldu. Yapay zeka açısından güzel bir yenilik. Önceki videoda sizin de oyuna eklenmesini istediğiniz özellikler varsa hani söyleyeyim, ben de buradan paylaşmış olayım. Herkese duyurmuş olalım Demiştim ve birkaç yorumda şunu görmüşüm: diplomasi özelliği ve gerçekten bunu ben de unutmuştum. Birkaç videodur da aklıma gelmiyordu isteklerimde ve istek olarak evet bunu paylaşabiliriz. Diplomasi özelliği gerçekten güzel olur. Yani bunun tabii ki modu yapılır. Güzel sağlam modlar çıkacaktır ama oyunun kendisinde de sonraki güncellemelerde bu kolay olmayacak diplomasi özelliği. O yüzden hemen yapılmasını da bekleyemeyiz ama gerçekten olursa güzel bir özellik olur diplomasi özelliği. Bu arada Sandbox'tan bahsetmiştik. Sandbox geldi. Bu önceki videolarda bahsettiğimiz yenilikler de yeni yeni geliyor. Hepsi bir anda çıkmıyor. Yeteneklerde bir sürü yenilik var. Onlardan çok detaya girmeyeceğim ama en basitinden veterinerlik avantajını kullanmak bir kahramanın bineğinin savaşta düştükten sonra ölme veya topal olma şansını yarıya indiriyor. Artık böyle ufak ufak yenilikler var. Mükemmel bir özellikten bahsedeceğiz. Biliyorsunuz hapishaneden kaçış meselesini konuşmuştuk önceki videolarda. Kasabalardan, köylerden, kale ve sığınaktan klanımızdan herhangi birisini, aile üyemizi, vasallarımızı, dost ve tarafsız lordları kurtarmak için düşman yerleşimlerine artık girebiliyoruz. Bu Warband'da vardı ama çok detaylı değildi. Şimdi çok daha detaylı ve karakterin özelliklerine göre çok daha zor veya çok daha kolay bir hale gelebilir. Zindana girmenize izin vermesi için gardiyana rüşvetle yaklaştıktan sonra hapishaneden kaçma göreviniz başlıyor. Rüşvetin toplamı mahkumun fidye değerine, yerleşim yerinin güvenliğine ve oyuncunun dolandırıcılık becerisine bağlı. Mahkum başarılı bir şekilde kurtarmak için hem siz hem de mahkum zindandaki tüm gardiyanları yere sermeli. Geliyorum, efsane yere geliyorum. Mahkum eğer bayılırsa tahmin ettiğiniz gibi siz tek başınıza mücadele etmek zorundasınız. Mahkumu geride bırakırsanız zindan zemininde ölmesine veya tekrardan parmaklıklar ardına kilitlenmesine neden olabilir. Alt çiziyorum. Ölmesine neden olabilir bu kaçış olayı. Aynı şekilde siz de bayılırsanız sizi de öldürebilirler veya sizi de hapsederler. Veya daha da kötüsü diyorlar ama bu daha da kötüsündeki daha da kötüyü anlamadım. İnşallah tahmin ettiğim şeyler değildir. Görev değişikliği isteyen, görevlerde bazı özellikler eksik, bazıları fazla diyenler varsa birçok düzeltme var ve birçok eklenme var görevlerde. Mesela tüccar kervanına eşlik etme, aşırı fiyatlı ham maddeler, yakındaki haydut üssü, rakip çete mücadelesi, sürüleri teslim etme görev derken bunların hepsinde güncellemeler söz konusu. Bazı görevler yeniden tasarlanmış. Görevlerin diyaloglarında da değişmeler var, eklenmeler var. Atıyorum aramızdaki casus görevinde ödül değeri üç yüzden beş yüze yükseltiliyor gibi gibi. Haydut bossların ekipmanları ve dizilimleri güncellenmiş. Çok oyuncu isek iki yeni harita eklendi. Gerçekten güzel. Her güncellemede çok oyunculuğa yeni haritalar eklenmesi hoş. Çok oyuncu sayısının biraz da artması lazım bence. Yani şöyle baktığımızda oyun geliştirmeye devam ediyor. Ben dediğim gibi fixlenen şeylerden çok detaylı bahsetmedim. Yoksa tek tek görebilirsiniz. Hatalar düzeltildi, hatalar düzeltildi diye bir sürü meseleden bahsediyorlar. Hatta bahsettiğim gibi yeni bir sistemle geliştiriyorlarmış. Bellek kullanımını azaltmak için, performansı iyileştirmek için. Bunları tabii göreceğiz. Oynayarak tecrübe edeceğiz. Ve şunu da sizden bekliyorum. Son zamanlarda performans anlamında bir değişme var mı oyunla ilgili? Onu da paylaşırsanız sevinirim ki bunu da izleyicilerimiz görmüş olur. Hangi bilgisayara ne kadar performans iyileştirmesi olmuş? Artık daha oynanabilir bir halde mi? Bunları da sizden duymak isterim. Kendinize iyi bakın.
Sizi yandan başka bir videoya uğurluyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın canlar.